Herkese merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber piyasaları inceleyeceğiz. Altın tarafındaki bu düşüş trendi devam edecek mi yoksa altının dönüş noktaları neler? Bunları beraber incelemiş olacağız. Hem de kripto para piyasasına kısa vadeli bir göz atmış olacağız. Şu an altınla başlamak istiyorum. Altın tarafında bildiğiniz üzere 3438 seviyeleri test edildi. Lakin hacimli bir şekilde de sert bir mumlarla aşağı yönlü trendini devam ettirdi, yönünü değiştirdi. Şu an altın tarafında canlı bir şekilde bakmak gerekirse şu an Elliott 15 dakikalık biraz daha mikroya indim. Kısa bir zaman diliminde bakmak istiyorum. Çünkü gün içinde veya kapanış öncesinde, hafta kapanış öncesinde işlemlerimizi almak istiyorum. Şu anda bir 1, 2, 3, 4, 5 düzeltme dalgası içerisine girdi. Şu yükseliş, yani verilerden ve Trump'ın açıklamalarından sonraki yükselişle beraber de aslında bir ABC düzeltme dalgasını yapmış oluyor, bizlere göstermiş oluyor. Şu an baktığımız MA200 zaten mavi kesişim bölgesi. MA200 bir düzeltmeyle beraber tekrardan yukarı yönlü ivmesini sürdürebileceğini ben düşünüyorum. Hatta buradaki saatlikte bir FVG bölgemiz var bizim. Tam olarak bir işlem almak gerekirse RSI'ye baktığımızda şu an 15 dakikalıkta pozitif. Bu son low yapması, yani tekrardan bir dip seviyesi yapması aslında bize keskin bir dönüş yapabileceği ihtimalini bizlere arttırmış oldu. Hocam işlemi kaçırdık, işlem alamadık, nereden işleme dahil olabiliriz diye sormak isteyenler varsa veya düşüncesi olanlar varsa da tam olarak değer vermek gerekirse grafik üzerinde belirteyim.
0 Fibonacci değerine tekabül eden 0.5 ve 0.618 seviyelerine tekabül eden değerler olan 3364 ve 3361 seviyelerinden altın tarafında tekrardan oyuna dahil olabiliriz. Bu bölgelere bir geri çekilme gelirse altın tarafında long yönlü işlem alıp stop seviyemizi yaptığı son dip seviyesi olan yani 3351 seviyesine atabiliriz. Bununla beraber de 1 saatlikteki bıraktığı FVG yapısını tekrardan test edeceğini ben düşünüyorum. Şu anda MA200'ün üstüne saatlikte tekrardan atmayı başardı. Ama biz biraz daha makrodan ziyade mikro yapıya baktığımız için altın tarafında beklentimiz kısa vadeli yukarı yönlü diyebiliriz. Bir yayından da sohbet tarafına bakıyorum. Altın tarafında beklentimizi zaten belirledik. Yukarı yönlü ivmenin devam edeceğini hala düşünüyorum. Kısa vadede belirttiğimiz bölge 3400-3390 seviyelerine kadar altın tarafında bir yükseliş trendi gelebileceğini düşünüyorum. Bitcoin tarafına bakmak gerekirse kripto para birimlerinden Bitcoin 123.000 bandını test ettikten sonra sert bir geri çekilme yaşadı. Tabii ki bununla beraber de buradan sonra neler olacak bunlara bakmak gerekiyor. Şu anda Heikin Ashi mumunu aldığımızda daha temiz bir grafik görmek istiyorsak 118.000 bandı bizler için artık Bitcoin'in ve altcoin'lerin geri çekilmesini etkileyen majör ara EQ bölgemiz oldu. Çünkü buradaki yapı 118 ve 120.000 bandı bizlerin Bitcoin tarafında majör direnç olarak karşımıza çıkıyor. Şu an yaptığı bir filama formasyonu var. Heikin Ashi mumlarında günlükte, yani makroda baktığımız bir günlük yapı bizlere filamayı göstermiş oluyor. Tabii ki formasyonlar çalışmayabilir veya teknik bozulabilir ama formasyon icabı bakmak gerekirse yön yükseliş yönlü diyebiliriz. Düşen direnç kırılımı yani 120.000 bandı üstünde bir fiyat kapanışı yaparsa tekrardan test ettiği 123 ve 125 bandına kadar bir yükseliş trendi gelecektir beraberinde. Ama aksi takdirde alt bölge kırılırsa, yani yükselen destek bölgesi kırılırsa MA200 bölgesinin kesişim noktasına gelen ve yatayda majör destek bölgesi olan 110-115 bin bandına kadar geri çekilmeler Bitcoin tarafında görebiliriz. Ama bizim şu an her şey pozitif ilerliyor. Makro verilere bakıyoruz pozitif, on-chain verilerine bakıyoruz pozitif, giren ETF alımlarına bakıyoruz, kurumların Bitcoin tarafına yönelmesine bakıyoruz. Her şey şu an pozitif devam ediyor. Tabii ki anlık olarak temel haber akışı gelirse bunlar kripto para piyasasını diğer piyasalara nazaran daha fazla etkilediği için kripto para piyasası daha fazla volatilite yaşıyor. O yüzden temel akışı da bir yandan da takip etmek gerekiyor. Ama biz piyasayı çift yönlü baktığımız için 110.000 bandı bizler için alım fırsatı, 124.000 üstündeki yaptığı kapanışlar ise trendin yukarı yönlü döneceğini bizlere gösterecektir Bitcoin tarafında.
Ethereum tarafına bakmak gerekirse Ethereum tarafı <clears throat> zaten yükselişini sürdürüyor. Yükselişine bir nebze devam edecektir. Zaten 3556 seviyesi 0.786 Fib değerine tekabül eden destek bölgemizde. Günlükte de burayı test etti ve tekrar yeşil yakmayı başardı. Saatlik makrodan mikro yapıya indiğimizde şu anda saatlikte sert bir hacimli mum yukarı kırmış oldu. MA200'ün üstünde de fiyatlandırmasını sürdürüyor. Şu an için bizim takip etmemiz gereken hem Elliott sayımı yapacağım hem de formasyon sayımı, formasyon göstergeleriyle Ethereum tarafını yorumlamış olacağız. Biraz daha net görmeniz için şunları değiştireyim. Evet, Ethereum tarafı şu an ABC yapısının içine girmeyi başardı. Yaptığı bu son low hareketiyle beraber aslında 1, 2, 3, 4, 5 itki düzeltme dalgasını tamamlamış oldu. Şu anda da düşen direnç kırılımıyla beraber Ethereum tarafındaki yön pozitif diyebiliriz. Bu yaptığı hareket ABC yapısı da diyebiliriz. Buralara gelebilecek düzeltmelerle beraber aslında Ethereum tarafında şu an pozitif görünüm hala devam edecektir. Olası geri çekilmelerde de Ethereum tarafında takip edilmesi gereken kritik bölgelerden bir tanesi tam olarak 3670-3650 bölgeleri diyebiliriz. Hem de burada ikili dip oluşturdu diyebiliriz. Bununla beraber de hem Elliott hem de formasyonları tekniği birleştirdiğimizde, harmanladığımızda aslında bizlere yükseliş yapısının net bir şekilde ortaya çıktığını zaten göstermiş oluyor. O yüzden Ethereum tarafında da hem verdiğimiz işlemlerde de buy yönlü işlem vermiştik. Bununla beraber de Ethereum tarafı da karlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Ethereum tarafında makro yapıya dönmek gerekirse, hani biraz daha spotçulara yönelik bir yorum yapmak gerekirse onu haftalıkta yapalım. Biraz daha mumları net bir şekilde görmüş oluruz. Evet, zaten bizim 2820 seviyesi EQ bölgemizdi. Majör EQ direnç ve destek olarak çalışan bölgemizdi. Buranın hacimli bir şekilde kırılması bizlerin Ethereum'un 3500 ve 4000 seviyelerinin kapılarını aralamış oldu. Şu an Ethereum tarafında 4100 seviyesinin üstünde yapacağı kapanışlar artık yeni ATH'ların gelebileceğini, işte 4800, 5600 ve 6600 seviyelerine kadar Ethereum tarafındaki pozitif görünümün bir süre daha devam edebileceğini söylemek mümkün olacaktır. Tabii ki bunu söyleyebilmek için ise 4100 seviyesinin üstünde bir fiyat kapanışı yapması gerekiyor. Bununla beraber de Ethereum tarafında pozitif görünüm devam edecektir. Hem mikro yapıyı hem de makro yapıyı sizlerle de yorumlamış olduk. XRP tarafına da bakmak istiyorum. XRP tarafı dün ciddi bir düşüş yaşadı. Hatta 4 saatlikte bakmak gerekirse.
Burayı zaten yükselen desteğini kırdıktan sonra takribi 3.43 seviyelerini kırdıktan sonra 2.90 seviyelerini, 2.95 seviyelerine kadar bir gerileme yaşadı. Bu da yüzdesel olarak baktığımızda %15'lik bir geri salınım olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Biraz daha günlüğe döndüğümüzde Ether, XRP tarafında bizim alım bölgemiz olarak, kademeli alım bölgesi olarak 2.81 seviyesi karşımıza çıkıyor. Burası bu geçmişteki 2024'ün 12. ayı ve 2025'in 2. ayındaki destek ve direnç olarak çalışan bölge artık bizim destek bölgemiz olacaktır. O yüzden 2.82 seviyesi, yani bu bölge olası geri çekilmelerde XRP tarafında tekrardan oyuna dahil olabilecek bölge olarak karşımıza çıkıyor. XRP tarafındaki bu geri çekilme. Tabii ki bu geri çekilmenin arkasında evet teknik yapı var, temel de haberler var. Ama gördüğünüz üzere zaten şişen bir XRP yükselişi vardı. Yani %90'lık 6. ayın 23'ünden 7. ayın 24'üne, yani bir aylık sürede %90 hatta %100'e varan yükseliş yaşamış oldu. Bunun da tabii ki düzeltmesi olacaktır ve gelmiş oldu. Zaten XRP tarafındaki bu düzeltmeler aslında 4,5 ve 5 dolar seviyelerinin kapılarının bizlere aralandığını göstermiş oluyor. Zaten düzeltmeler bizlere alım fırsatı da sunduğu için geri çekilmelerden korkmamamız gerekiyor. Sadece kademeli bir şekilde alımlarla beraber tekrardan kripto para piyasasında oyuna dahil olmak gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.